Üç tur oylaması var. Birinci tur üç, ikinci tur salt çoğunluk, üçüncü tur en çok kim alırsa.
Kişilerin şahsına özel seçimde değişmez seçim.
İlk iki aşama pas geçilmiyor.
Şimdi evet, e, şimdi biz tabii seçimi iki aday üzerinden yoğunlaştığımız için üçüncü aday olarak sizler çıktınız. E işte ama isterseniz siz de aynı dilekçeye imza vererek seçimin ilk turda bitmesi yönünde
Bunun önce olma gerekmiyor muydu başkanım?
Şimdi biraz önce özür dilerim.
Yani başka bir yere bunun daha önce olması gerekmiyor muydu?
Özür dilerim.
Burada yüz sekiz kişi var. Herkes başkan, herkes muhtar. Yani cümle kuramıyorum, bir şey demek de istemiyorum.
siz arkadaşların vaktini almayalım.
Bu teklifi, bu teklifi oylamaya sunalım. Kabul edenler etmeyenler devam ederiz.
Olabilir.
Meclisin amacı da budur.
Aynen.
Oylamaya sunalım Sayın Sevgi, rica etsem,
Tamam.
Tek, teklifi bir daha okuyabilir misiniz?
mümkünse öneri tabii ki.
Pardon.
Tekrar okuyorum. Tekrar bir daha okuyayım.
Lütfen, lütfen.
Tek, yapılacak olan seçimli olan genel kurulumuzun ikinci ve üçüncü turlara sarkıp sayın üyelerimizin zamanını almamak için genel kurulumuzu yöneten divanımıza kolaylık sağlamak için yapılacak seçimin başkan ve yürütme kurulu üyelerini içeren liste usulüyle liste usulüyle en çok oyu alan listenin Kent Konseyi Başkanı ve Yürütme Kurulu olmasını teklif ediyorum diyor arkadaşlarımız.
Kabul edenler.
Kent Konseyi Başkan Adayı Hülya Perin, Kent Konseyi Başkan Adayı Umut Güngör.
Ben bir söz alabilir miyim? Ben bir söz alabilir miyim?
Evet.
Bu Çorlu Kent Konseyi Başkanlığı İçişleri Bakanlığı'nın yönetmesine göre mi yönetiliyor? Divan teşkil oluyor, ona göre mi yönetiliyor? Yoksa Çorlu Kent Konseyi'nin ayrıca bir farklı bir çalışması var, ona göre mi yönetiliyor? Neyse İçişleri Bakanlığı'nda çünkü Türkiye'de aynı. Türkiye'de neyse burada onun uygulanması gerekiyor. Ben teklife itiraz ediyorum.
Ben arkadaşlar yönetmeliğe, usul ve esaslara uygulamaya kalkarsak seçimimiz üç aşamada olur. İlk ilk aşamada üçte ikinin salt çoğunluk aranıyor. İkinci aşamada da üçte iki salt çoğunluk aranıyor. Üçüncü aşamaya geliyoruz. Üç aşamalı seçim. Üçüncüde salt çoğunluk aranmadan e, direkt e, bir fazla aranıyor. E, şimdi ama e, adaylarımız böyle bir kendi
Kanun neyse odur.
Başkanım, genel kurul burada oylamaya sunalım ve oydan çıkacak sonuca göre de hareket edelim.
adaylarımız böyle. Oylamaya sunalım. Aynen.
Yani burada o öyleymiş böyleymiş demeye gerek yok.
Aynen.
Genel kurul burada zaten.
O zaman evet. Şimdi oylamaya sunuyoruz o zaman. Okudum.
Oylamaya sunamazsınız zaten bir dakika.
Gündem maddesi bile değil.
Oylamaya sunuyoruz.
Özür dilerim, bir şey söylemek istiyorum.
Oylamaya sunamazsınız alternatif çıktıysa.
Gündem maddesi değil çünkü.
Şimdi demokratik
Başınıza buyruk iş yapamazsınız.
Hayır, seçim iptal olur bir dahaki itiraz olur.
bir, bir şey söylemek istiyorum. Ben başkan adayı olarak ona imza atmadım zaten. Bir. İkincisi, yönetmeliğe aykırı hiçbir teklifi oylamaya sunamazsınız.
Yönetmeliğe aykırı.
Doğrudur.
Üç, arkadaşımızın İçişleri Bakanlığı dediği sorun yok. Bakanlık değişti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlandı.
Fark etmez.
Yönetmelik olarak bak, bakanlık yani nihayetinde dert yok.
O zaman değiştirseydik.
Şu anda yapılacak kent konseyinin ruhu, belediye başkanı biraz önce bir şey söyledi.
O gün de söyledim.
Demokrasi ve beraber yönetmek diye. Zaten kent konseylerinin amacında da bu var. Beraber yönetmek. Demokratik. Herkesin düşüncesine saygı duymak gibi. Dolayısıyla arkadaşlarımız tabii ki fikirlerine saygı duyuyor. Ancak yasalar, yönetmelikler hepsinin fikrinden öndedir. Ona paralel her düşünceye açığız, sorun yok. Şu anda yapılacak şey adayları tanıtmak, yürütme kuruluna aday olacak arkadaşlarımızı sormak, onlar da kendilerini tanıtacaklar. Burada olan genel kurul onları hangisini arzu ederse onları seçecek. Hiç kimse blok liste yapalım, şöyle yapalım yok. Olmaz böyle bir mantık. Bugüne kadar zaten böyle yapıldı. Lütfen burada gerçekten kent konseyi demokrasisi uygulayın. Divanın yetkisinde kendi fikirlerinizi uygulamanızı rica ediyorum.
Ve orada yönetmekle görevlisiniz. Lütfen devam eder misiniz?
Oylamaya sun sen, itiraz ederlerse ederler ya, oylamaya sun sen. Yani. Genel kurul burada, ben oy kullanacağım. Yani ben oy kullanacağım ya. Şu akşama kadar herkes burada, oy kullanacak, bütün insanlar burada. Oylama sonunda Oylamaya sun, bu ne olursa olsun. Başka bir şey olamaz. Böyle bir şey olur mu? Akşama kadar burada mı duracağım? Üç tane seçim.
Çevre, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na itiraza açık olmak üzere oylamaya sunuyor.
Hayır. Evet, evet arkadaşlar. Çevre ve Şehir, Murat Bey'in dediği gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na itiraza açık olmak suretiyle şu anki dilekçeyi e, siz değerli Yürütme Kurulu Genel Kurulu üyelerine oylamayı hazırına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Seçime geçiyorum.
Başkan seçeceksiniz şimdi, yürütme kurulu değil.
Yok, başkan ve yürütme kurulu seçiyoruz şu an. Tabii. Az önce de oyladık yani siz
İptale gider o zaman, olmaz. O zaman şöyle olur, şöyle olur. Yani ortak akıl değil, yine
söz vermeden konuşmayın Umut Bey.
yine ortak akıl kullanmak değil, yine planlanan üzerinden gitmek gibi olur. Sizin tabii takdiriniz, divanın takdiri, genel kurulun takdiri. Diyecek hiçbir şeyim yok. Başkan seçimi için geldim ben. Delegeleri yürütme kurulu.
Tebrik ediyoruz. Medeni cesaretinizden dolayı da hakikaten kutluyorum sizi. Ama liste olmadan bir seçime girmek, çünkü bizim başkan ve e, tabii oylama, başkan ve yürütme kurulu üyeleri blok liste halinde seçilecek.
Nasıl arzu edersin? O zaman tutanağı şöyle yazarsın.
E, gerçekten
Listesi olmadığı için başkanlık adaylığı başkanlık seçimine dahil edilmemiştir.
evet, aynen.
Sorun yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Sonuçlarını hep beraber
Kutluyorum.
Kullanmadınız, geldiniz. Listede
Tabii itiraz olacak. Benim dikkatimi çeken emekli bir jandarma subayı olarak demokrasiyi hazmetmemle buradaki demokrasiyi hazmetme derecesine şaşırdım ben. İlk önce itiraz etmeleri gereken bence adaylardı. Yani demokratik olsun, ortak akıl olsun, katılım olsun dedikleri yerde tehlikeli katılım olmasın. Katılacaksa bizimkiler katılsın mantığı çalışıyor.
nereye itiraz ediyorsunuz?
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çünkü yönetmelik
Nereye itiraz? Hayır, seçimin seçimin neresine itiraz ediyorsunuz? Yani demokratik olmadı mı?
benim tabii aday olarak, üçüncü aday olarak çıktım. Ancak listem olmadığı için beni saf dışı bıraktı. Ne yapılabilirdi? Boş bir tane kağıt konurdu. Seçmenler isim yazardı. Yürütme kurulu üyesi. Ya da sorardı, Atıf Bey'le çalışmak isteyen, yürütme kuruluna girmek isteyen var mı? Ya da buyurun Atıf Bey, kurula sorun, sizle çalışmak isteyenlerin listesini alalım diyebilirdi. Demokraside çare tükenmez, her türlü çare vardı. Ama divan kurulu öyle tercih etti.
Bir de herhalde seçim yöntemine de bir itirazınız oldu. Tüzük gereği üç tur
Tabii blok liste dedikleri bu şeye yanlış. Başından beri hepsine söylüyorum. Yanlış. Çarşaf liste yaparsınız. İnsanlar çıkar orada kendini tanıtır. Katma değerinin ne olacağını görürler. Oturanlar da o liste üzerinden kimi arzu ederlerse, kimi akıllarına yatarsa onu işaretlerler. A'sı, B'si, C'si ya da diğeri benden senden olmamalı. Yıllardan beri aynı şeyi savunuyoruz.
turlama da herhalde değil mi? Üç aday çıkınca
Nasıl? Yöntem olarak zaten usul olarak da yanlış.
neresi yanlış usul olarak?
Birinci tur üç turda yapılır. Amaç şudur, katılım mümkün olduğu kadar çok olsun. İlk turda üçte iki çoğunluğu alamayan, iki bölü üç çoğunluğu alamayanlar ikinci tura kalsın. İkinci turda da elensinler. İkinci turda en çok oy alan iki kişi arasında üçüncü tur yapılır. Demokratik bir anlayıştır. Mantık demokratiktir. Öyle de olması gerekiyor. Zaman kaybedecekmiş.
Tüzük de böyle herhalde.
Efendim ya millete eziyet olurmuş, demokrasinin eziyeti olmaz.
Siz de itiraz eden bölümdesiniz. Bu seçimin işleyiş tarzına ama itiraz mı edeceksiniz?
Ben her ne kadar kendi listem seçilse de, destek olduğum liste seçilse de, de seçimin demokratik olduğunu düşünmüyorum. O yüzden iptal edilmesi söz konusudur.
İtirazınız olacak mı resmi olarak?
Bireysel olarak oy kullandığım için olamıyor. Oy kullanmamam gerekiyordu ama taraf olduğum için oyumu kullandım. Ama demokratik olmadığını düşünüyorum seçimin.
Teşekkür ederim.